Aracımız Ford Fiesta. Sedef boyadır kendisi. Yoğun taş yaraları var. Bunları tamir edeceğiz. Zımparasız, ekspertiz garantili. Kesinlikle zımpara ve zımpara türevi bulunmaz bizde. Ekspertiz garantilidir kendisi. Gücümüzün yettiği kadar bunları tamir edeceğiz inşallah. Bu aracımız Ford Fiesta. Sedef boya. Taş yaraları var yoğun. Göster, bunlar taş yarası. Biz yaptığımızda bunun zımpara değmez, ekspertizde boya gözükmez. Şimdi adam Avcılar Atıcılar Federasyonu diyor. Afrika'ya safariye götürecek ve avcılara av öğretecek bir adam istiyorlar. Efendime söyleyeyim, gidiyor adam o Türkiye'den de işte bir tane Mehmet Efendi gidiyor. Mehmet Efendi geldiğinde anlatıyor şimdi. Diyor ki 10 tane adam verdiler diyor. Şöyle nişan alacaksınız. Böyle vuracak işte, şöyle sıkacaksınız. Böyle vuracaksınız. Keklikten başlıyor. Vuruyor. Sırtındaki torbaya atıyor. İşte keklik, tavşan, tazı, efendime söyleyeyim aslan, en son file ateş edecek. File diyor böyle nişan alacaksınız. Böyle ateş edeceksiniz. Hemen oradan bir tanesi atılıyor. Diyor ki fili vurduğuna diyor itiraz etmiyorum. Ama diyor onu da diyor alır sırtındaki tavşana diyor Sırtındaki çuvala diyor atarsan o zaman kavga çıkartırım diyor. Şimdi adam almış eline bir tane çelik, çeliğe benzer taş, saç parçası gibi bir şey. Adam diyor ki şöyle zımpara vuracaksınız, şöyle rötuş yapacaksınız falan filan. Adamın hiçbir bilgisi yok rötuşta. Yani bizden konuştuğu kadar. Burayı göster, burayı. Yapılan işi göster, beni boş ver. Hiçbir bilgisi yok. Adam atıyor. İşte Avcılar Atacılar Federasyonu'ndaki adamın attığı gibi. Bir tanesi eline Faber Castell şey almış, silgisi almış adam. Şu siyahlara değmiş bir saniye pasta, onu sildirttirecek. Sanatkar adam bilir. Sanatla, sanatkarlıkla işi yok. Bunu atıyorum tinerle sildin geçmedi. Deterjanlı bezle sildin geçmedi. Bunun en kötü ihtimalle ilacı var. Bundan silersin parlar kardeşim bu. Adamın hiçbir bilgisi yok. Adam ahkam kesiyor. Nasıl bir akılla yaşıyorlar? Nasıl bir şey yapıyorlar? Ben vatandaşa diyemiyorum kardeşim al bu çeliği. Efendime söyleyeyim sen vur. Ya birisi bunu bozarsa benim sayemde. Ben onun vebalini ödeyemem. Adam sana güveniyor kardeşim. Adam sana güveniyorsa bildiğin işten bahset, bilmediğin işten bahsetme. Çünkü senin yapamadığın iş senin değil. Benim hayat felsefem bunun üstüne kurulu. Yapamadığın iş senin değil. O iş senin işin değil. Ben ahkam kesemiyorum ya. 47 yıldan beri bu işin içerisindeyim. Hasan, ben 47 yıldan beri bu işin içerisindeyim. Al bu çeliği, şu arabayı pastacıla yap. Rütuşlarını yap demeye ben ahkam kesemiyorum. Otorite olan benim. 25 seneden beri ben çelik rütuş yapıyorum. Adamın hiçbir bilgisi yok, almış eline bir saç parçası veya silgi veya telefonun arkasındaki tutacak. Ya insanları kandırmayın. Yazık günah. Bildiğiniz işi yapın, bilmediğiniz işi yapmayın. Ama öğrenilmez mi? Öğrenilir kardeşim. Öğren. Sen 2 ay önce bana video yapacaksın. Böyle çelik rötuş yoktur diye video yapacaksın, atacaksın, binlerce izlenecek. Ondan sonra diyeceksin ki çelik rötuş vardır. Varsa senin bilgin yok. Önce sen bilgi alacaksın. Bilgi donanımın olacak, bilgi birikimin olacak, tecrüben olacak, ustalığın olacak. Onun için insanları kandırmayın. Kim olursa olsun.
Şimdi Türkiye'de ne kadar bozulmuş, bozulduk, bozulan, bozulmak üzere olan araba varsa bir şekilde haberimiz oluyor. Küçücük şu kadar yere vurmuş zımparayı, altını açmış. Ondan sonra ta adam Düzce'den buraya geliyor. Kıytırıktan bir yer. Onu yapmazsa ondan iyi. Bir de onu bozuyor, onu tamir etmeye uğraşıyorsun. Adam da bizi sihirbaz falan zannediyor tabii. Biz söylüyoruz ama. Kandırılmış her müşteri ya da insan kaybedilmiş bir servettir. İnsanları kandırmayın. Evet, insanlar kandırılmaya yatkındır. İnsanlar kandırılır. Adam inanmak istiyorsa inanır. Ama kandırmayın, siz kandırmayın. Niye? İnsanlar kandırılmaya muktedir insanlar, hazır insanlar da var. İşimizi iyi yapacağız. Gücümüzün yettiği kadar buradan gelen, buraya gelen ya da neredeyse yani Allah razı olsun diyeceğiz ve dedirttireceğiz. Bizim yaptığımız sistemde boyalı gözükmez. Bu fazlalıklarını alacağız. Sadece çukurun içerisinde kalacak. Bu taş yarasının içerisinde kalacak ve zımpara değmez bizde. Zımparayla çalışmıyoruz.
Aracımızda taş yaraları, yoğun taş yaraları vardı. Yaptık. Pastası, cilası, boya koruması dahil. Hepsi bitti. Kapılarımızda, çamurluklarda yoğun taş yaralarımız vardı. Bitirdik. Sahibine teslim edeceğiz.